Sevgili gençler, herkese tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz ki bir WhatsApp grubumuz var. O WhatsApp grubuna her hafta bir tarama atıyorum ve o taramaların sonuçlarını da e, hafta sonları çözüyoruz. Eğer siz de bu taramalara ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki linkten, açıklamalar kısmından WhatsApp grubumuza katılın arkadaşlar ve bana ulaşın. Size taramaları atalım. Bu güzel soruları beraber çözelim. Hadi gelin dokuzuncu taramamıza girelim çünkü yakın zamanda artık ne olacak arkadaşlar? Tamamıyla tarama bitip A Y T'ye geçeceğiz. Şimdiden hazırlanın, taramaların hepsini bitirin. Şimdi bir su ekosisteminde ötrofikasyonun yaşanması durumlardan hangilerine yol açmaz diye bir soru sormuş. Önce ötrofikasyon ne demektir? Ev ve sanayi atıklarının göle dökülmesi sonucu alglerin sayısında aşırı artış görülür. Aşırı artış görüldükten sonra bir yerden sonra artık ne olmaz arkadaşlar? Ee, ışık şeye giremez. Göle giremez. Giremeyince alglerin sayısı da azalmaya başlar. Yani önce artış gösteriyor, ardından azalma başlıyor. E, dolayısıyla algler de ölürse eğer besin zincirindeki enerji akışı duracaktır. Ama ayrıştırıcı faaliyetleri ölen canlılardan dolayı azalmaz, artış göstermesi gerekiyordu. Ee, az önce çözüyordum, bir aksilik yaşadım. Bunu tekrar tekrar söyleyeyim. Aşağıdakilerden hangisi küresel ısınmanın sonuçlarından biri değildir? Küresel ısınmada öncelikle buzullar erir. Buzullar erirse su seviyesi artar. Su seviyesi artarsa kıyı ekosistemi bozulur. Kıyı ekosistemi bozulursa biyoçeşitlilik azalır ama havadaki azotla bir alakamız yok. Hücre zarı ile çekirdek zarı arasını dolduran, zarla çevrili kanalcıklar ve borucuklardan oluşan yapı, yani endoplazmik retikulumdan bahsediyor. Hangi görevi yapmaz? Endoplazmik steroid yağlarını üretir. Dolayısıyla bu doğrudur ve Edirne'de doğrudur. Kas hücrelerinde kalsiyum, çünkü endoplazmik retikulum granülsüz olanları mineral depolamada görev alır. Kimyasal maddelerin ilaçların toksik etkisini azaltır, doğrudur. Ama ribozomun alt birimleri çekirdekçikte üretilir gençler. Bir amip fagositozla bir polisakkarit molekülünü hücre içine alıp sindirmiş ve elde ettiği monomerleri hücresel solunumda kullanmış. Bu olayı yapana kadar neler yapmış? Dışarıda bir besin var. Önce hücre zarıyla yalancı ayak oluşturup bunu hücrenin içerisine almış. Sonra bunun etrafını sarmış besin kofulu. Besin kofuluyla lizozom birleşmiş sindirim kofulu. Sonra sindirim yaptıktan sonra monomerleri sitoplazmaya almış ve mitokondrinin içerisinde oksijenli solunumda kullanmış. Yani yapmamız gereken yol hücre zarı, hücre zarı, hücre zarı, geç bunu, geç bunu, ee, besin kofulu, lizozom, solunum. Bursa olacaktı.
Aşağıda canlılarda hangisinin gerçekleştirdiği olay sırasında kofullar görev almaz? Şöyle söyleyelim. Gelişmiş bitkilerin taç yapraklarında bulunan kofullar asit ve bazlara bağlı olarak renk değiştirir, pigmentler bulundurur. Doğrudur. İlk kelimeyi niye geçtim? Bakterilerde koful olmaz gençler. O yüzden A yanlış. Bir bitkinin yaprak hücresinde bulunan K L organelleri. Bakın K'ye bakın, karbondioksitle suyu kullanmış, oksijen amino asit üretmiş. Yani kloroplasttan bahsediyor. L de karbondioksit ve amonyak üretmiş. Yani mitokondriden bahsediyor. Buna göre diyor bu organellerle ilgili hangileri doğrudur diyor. K organeli sentrozoma sahiptir. Sentrozom organelinin içerisinde yoktur arkadaşlar. Hücre içerisinde K organelinin olduğu hücrelerde de sentrozom yoktur. Sentrozom hayvansal organizmalarda bulunur. L organelinde ışık enerjisiyle A T P üretilir. Hayır, K organelinde üretilir. K organeli çekirdek kontrolünde çoğalabilir. K ve L organeli çekirdek kontrolünde ikisi de çoğalır. L organelinin sayısı tüm hücrelerde K organeli sayısına eşittir. Sayıyı bilemezsiniz, metabolizma hızına göre değişir. K'de gerçekleşen tepkime anabolik, L'de gerçekleşen ise kataboliktir. Cevabımız Ceyhan oluyor. Proteinlerin yapısal ve işlevsel farklılıklarının belirlenmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? Amino asit sayısı bir proteinin diğer proteinden farklı olması sayı, sıra ve çeşitten kaynaklanır. Ya da dizilim. Şey şurada dizilim. Amino asit sayısı olur. Dizilişi olur. Kullanılan asitlerin radikal grubu amino asitin çeşidinden bahseder. Olur. Amino asitlerin birbirine bağlanma şekli daima aynıdır. Birincinin karboksil grubu ile kendisinden sonra gelen amino grubu bağlanır. Bütün amino asitler aynı şekilde bağlanır. Protein çeşitliliğine etkisi yoktur. Proteinin hidrolizi de hangisi beklenmez? Alalım proteini suyla güzelce bir hidroliz edelim. Amino asit çıkaralım. Su azalan amino asit artan kısımdadır. O zaman su miktarı azalır, doğrudur. Hücrenin pH'i asit çıktığı için düşer, doğrudur. Kullanılan A T P miktarı olmaz gençler, çünkü hidrolizde A T P kullanılmaz. Peki aşağıda diyor ki, özür dilerim. Aşağıda gösterilen deney kaplarına eşit miktarda protein, nişasta, yağ molekülleri ile bu moleküllerin monomerlerine kadar hidroliz eden enzimler bırakılmış. Deney düzenekleri diğer koşulların optimum olmak kaydıyla belirtilen sıcaklıklarda bir süre bekletiliyor. Buna göre deney sonunda hangi kapta asidik monomer oluşur? Proteinleri parçalarsanız amino asit çıkar, asit oluşur. Nişastada glikoz çıkar, glikoz pH'e etki etmez, burada olmaz. Yağ parçalarsanız yağ asidi oluşur ama sıcaklık uygun olmadığı için burada da tepkime meydana gelmez.
Yapısal polisakkarit olan kitinin sahip olduğu özelliklerden hangileri selüloz içinde geçerlidir? İkisi de suda çözünmez, doğrudur. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ortak ama azot kitinde var, selülozda yok. Gitti. İkisi de çok sayıda glikozun birleşmesiyle oluşur. Çünkü polisakkaritlerin tamamında ne vardır arkadaşlar? Glikoz vardır. Yani cevabımız bir üç. Aşağıda verilen mineral biyolojik işlev eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Magnezyum klorofilin merkez atomudur. Yani klor, magnezyum olmazsa klorofil oluşmaz. Kalsiyum kemik ve dış, dişte sertleşme konusunda görev alır. Azot glikojen molekülünün yapısına katılmaz. Azot kitin molekülünün yapısına katılır. Dolayısıyla C yanlıştır. Farklı iki molekülün hücre zarından geçişi aşağıda şematize edilmiş. Buna göre diyor bu moleküllerin taşınmasını sağlayan her iki yöntem de dikkate alındığında. Öncelikle ben şuna bakayım. İkisinde de pordan geçebilen küçük maddeler alınıyor. Biri azdan çoğa giriyor, biri çoktan aza geliyor. Yani mesela burası kolaylaştırılmış difüzyonsa burası aktif taşımadır. <clears throat> İkisinde küçük molekül taşınır, doğru. A T P burada harcanır ama kolay difüzyonda yoktur. İki ortamda yoğunluk eşitlenene kadar devam etmesi değil, aktif taşımada yoğunluk farkı giderek artar. Kolaylaştırılmış difüzyonda eşitlenince durur. Cansız ortamda ikisi de gerçekleşmez. Hücre ile ortam arasındaki yoğunluk farkı artması ise aktif taşımaya aittir. Hipertonik ortama bırakılan bir bitki hücresi ile ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir? Yapalım. Elimizde bir bitki hücresi olsun şu şekilde. Hücreyi bıraktım. Hipertonik ortama bırakıyorum. Yani maddenin çok olduğu ortama. O zaman buraya madde geçer. Hücrede su verir. Hücre büzüşür. Çeper zar arası mesafe artar. Bir süre sonra turgor basıncı artar demiş. Hayır. Hücre su verdiği için turgor basıncı azalır. Hücrenin emme kuvveti artar. Evet, çünkü hücre madde aldığı için emme kuvveti artar. Zar ile çeper arasında mesafe büzüşmeden dolayı artar. Genotipine sahip eşey ana hücresinin bu gameti oluşturma ihtimali nedir? Şöyle yapalım. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi. Üre, üreme hücreleri mayozla oluşur. Mayozda kromozom sayısı yarıya iner, aleller birbirinden ayrılır. İki çeşit alel olduğu için büyük küçük H'nin gelme ihtimali bir bölü ikidir. G ikisi tek çeşit olduğu için yüzde yüz G gelir. S'nin gelme ihtimali bir bölü ikidir. P'nin gelme ihtimali bir bölü ikidir. T'nin gelme ihtimali bir bölü ikidir. Bağımsız olayların sonuçları çarpımlarına eşittir. bir bölü on altıdır.
Aşağıda örnek verilen üreme şekillerinden hangilerinde oluşan yavrular ana canlıdan farklı kalıtsal özelliklere sahip olabilir? Eğer farklı kalıtsal özellik istiyorsanız mutasyon ya da eşeyli üreme bakacaksınız. Deniz yıldızının rejenerasyonu eşeysizdir. Hidrada tomurcuklanma eşeysizdir. Ama döllenme yani hermafroditlik eşeylidir. Yani cevabımız üç olacak. Aşağıda hayvan hücresine ait bir bölünme şematize edilmiş. Bu bölünme tamamlandığında oluşacak toplam hücre sayısı ve hücrenin kromozom sayısı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Gençler bakın, kromozomlar olduğu gibi zıt kutuplara çekiliyor. Yani aslında burada homolog kromozom var. Homolog kromozomlar mayoz birde görev alır. Mayoz birde dört tane kromozom saydığına göre, hatta burası anafaz bir evresidir. iki n eşittir dört ise hücre bölünme yaptığında n eşittir ikiye düşer. Mayozda bir hücreden de dört tane oluşur. Mayozla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Diploid kromozomlu üreme ana hücrelerinde gerçekleşir. Doğru. dört haploid hücre oluşur. Doğru. Oluşan hücreler tekrar mayoz geçiremez çünkü mayoz bölünme sadece iki n'de görülür. Mayozda kromozom sayısı yarıya indiği için n olmuştur. Bir daha da mayoz geçiremez. Hemofili olmayan anne. Hemofili değilse ya budur ya da budur gençler. Bir babanın hemofili çocuğu varmış. Hemofili ile bir babanın hemofili çocuğu varmış. Baba bu da olabilir, bu da olabilir. Buna göre diyor hangileri doğrudur diyor. Şimdi hemofili çocuğu şu şekilde olabilir. Kız çocuğu olabilir, erkek çocuğu olabilir. Hemofili bu şekilde olacak gençler. Eğer kız çocuğu hastaysa baba ilgili aleli taşır. Çünkü kız çocuğunun X kromozomundan bir tanesi e, babadan gelir. Ama hemofili olmayan anne ile baba dediğine göre babayı sağlıklı alacağız. Ne oluyor lan? Heh. Babayı sağlıklı alacağız. Yani baba bu şekilde olacak. Tamam mı? Anne de şu şekilde olacak ki hemofili bir çocukları olsun. Ee, o zaman baba ilgili aleli taşımaz. Biri gitti. Hemofili çocukların cinsiyeti erkektir diyor. Bakalım. Şimdi kız olsa şu şekilde sağlıklı olur. Ee, bununla bunu çaprazlarsak erkek sağlıklı olur. Bununla bunu çaprazlarsak kız taşıyıcı olur. Bununla bunu çaprazlarsak erkek hasta olur. Doğru. Hemofili erkek çocuklarının olma olasılığı bir bölü dörttür diyor. Erkek çocuklarının içerisinde hemofili olma ihtimali. Bakalım.
O zaman şununla şunu çaprazladım. Şununla şunu çaprazladım. Şununla şunu çaprazladım. Şununla şunu çaprazladım. Gördüğünüz gibi dört tane genden bir tanesi ne oldu arkadaşlar? Doğru oldu. Yani cevabımız Edirne. Ben niye Edirne'yi silmişsem bir sanmışımdır. Diyor ki bu duruma göre diyor. Hangilerinin artmasına neden olmuş olabilir diyor. Ülkemizde ana üreme habitatları Kızılırmak, Yeşilırmak ve Sakarya nehirleri olan Mersin balığının nesli yok olma tehlikesindeymiş. Bu duruma hangisi neden olmuş olabilir? Av yasağına uyulmaması olabilir. Nehirdeki su kirliliği olabilir. Ama balık çiftliği yetiştirilmesi aksini arttırır, azaltmaz. İnsanda belirli hücre tiplerinden salgılanan ve kan yoluyla farklı doku ve organlara taşınan reseptör hücrelerle taşınan maddenin adına hormon denir ve hormonlar düzenleyicidir arkadaşlar. Böylelikle bir taramamızın daha sonuna geldik. Biraz yoruldum arkadaşlar. Arka arkaya yedinci videoyu çektim. Kusura bakmayın. Enerjim düşüktü. Sinerji yapacağız. Ne zaman? Abone olunca. Görüşmek üzere.